Kim benim kim bu? Bu ikisi bir oldu, sarıya saldırıyor lan, birbirlerini yiyor bunlar. Köpek kavgası bildiğin. Oyun mu oynuyorsunuz, ölüyor musunuz belli değil. Şşt koçum. Sen bana bak. Sen misin lan bizim köpek?
Yumağı dövüyor. Yumağı ısırdı.
He, bizimki burada.
Yumak. Yumak. Tekte yer.
Vuramıyor ki bunun yüzünden.
Kuyruğunu ısırdı küçük olan.
Bu da kapkara olmuş.
Oğlum bu çok yaramaz he.
En yaramazları bu. Biz buna masum dedik ama çıkan sonuç. Bizimki uykucu zaten, bak yine uyuyor. Gel lan buraya. Gel.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Hasan'ın telefonu kılıfı. <laughs> Otur sen buraya bakayım. Bu ne lan?